Merhaba arkadaşlar, bugün Japonya'dan aldığım Mafex'in Black Panther'ini ve C G F Figures'un Thanos'unu açıyoruz. İkisinin de figürü bizde ilk olacak. Bakalım, Black Panther'in tahtı falan var. Çok merak ediyorum. Thanos'u da dediğim gibi ilk figürümüz olacak. Diğer figürlere göre biraz daha büyük. Merak içerisindeyim. Başta Black Panther'ı açmakla başlıyorum çünkü en çok onu merak ettim. Çok yer kapladı getirirken de kutuda getirdiğim için, burada sizinle beraber açmak istediğim için bakalım nasıl çıkacak. Ben bu figürü Türkiye'de hiç görmedim bu arada. Bakalım nasıl olacak. Bu arada Allah rahmet eylesin diyoruz oyuncusuna. Ve figürü açıyoruz. İçi bir güzel garip kokuyor. Güzel bir plastik kokusu var. Burada bir Q R görüyorum. Q R'la bir şey yapılıyor galiba. Ne demiş? Hidden tag. Scan hidden tag label on product on the package. Sertifikalı ürün diyor. Sertifikasını kontrol edebilirsiniz diyor. Falan filan. Başka da bir şey çıkmıyor. Gerek var mı? Yok zaten. Yani ne işime yarayacak? Burada bir A, pozlama çubuğu lazımdı. Black Panther'i tahtta kullanacağım ama pozlama çubuğu işime yarayacak. O yüzden pozlama çubuğu çıkmasına sevindim. Onun dışında içinde bayağı bir el var bu arada. İçinde iki tane Black Panther maskesi var. Bir tane kısa mızrak, bir tane uzun mızrak var. Şu an eli nasıl? Elleri bu şekilde açık. İki tane üstte yumruk var. İki tane pençeli yumruk var. İki tane böyle pençe var. İki tane böyle pençe var. İki tane böyle pençe var. İki tane de böyle pençe var. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. Elindekiyle yedi çift el var. Ama ben bunu dediğim gibi büyük ihtimalle değil, kesinlikle tahtta kullanacağım. Bunu atalım. Evet. T'Challa'mız burada. Çok basit duruyor açıkçası. Ama birazdan onu bir kral gibi göstereceğiz. Taht bu şekilde. Çok ağır bir taht değil. Hatta hiç ağır bir taht değil. Altından Marvel Medicom Toy iki bin yirmi dört yazıyor. Çok basit bir figür. Dedim kafasını değiştireceğiz. Eline bir tane kısa kılıç veririm. Bir de mızrak da verebilirim ya. Pençeli kalsın mı? Bilemedim.
Buraya ayrı bir şekilde bantlamışlar elleri. Evet, düştü. Aa, zaten şeyliymiş. Tutturmuşlar böyle birbirlerine. Elleri tek tek göstereyim. Bu savaş eli, bu da savaş eli. Bu düz Wakanda Forever eli. Bu ellerine mızrak vereceğimiz el. Bu bir yere atlarken falan büyük ihtimalle atlama pozlarında kullanılacak el. Bu da düz pençesiz yumruk. Ben buradan kullanacağım eli direkt seçim, mızraklı kullanırız ya herhalde. O yüzden bunu kaldırıyorum. Eğer ileride daha fazla figürümüz olursa, bir savaş falan yaparsak, minik bir Wakanda savaşı, o zaman bu ellere geçebiliriz. Daha fazla bu tarz içerik ve kutu açılımları için bizi takip etmeyi unutmayın bu arada. Her şey sizin için. Mesela bir önceki açılımdaki çöpleri siz almazsınız. Çünkü artık çöp olduğunu biliyorsunuz gibi. Sizin için çöpleri alıyorum. İyileri sö- söylüyorum. Siz alıp açarsınız. Yanlış mı taktım? Yok, doğru taktım. Bu el bu el değil mi? Aynen. Bu elde. Bakayım bu el. Pençeli yumruk iyidir. Pençeli yumruğu yapmaları iyi olmuş. Büyük mızrağı ben olsam sağ elime alırım. Sağlak olduğum için. Bu arada mızrak her an kırılabilecekmiş gibi duruyor. Eğer zorlarsanız haberiniz olsun. Kafayı da değiştireyim hızlısından. Kafa olarak da iki tane aynı kafadan var gibi duruyor. Bakayım. Yok, biri gözü açık kafa. Böyle. Bu kapalı. Aynen. Aynen, bu gözleri normal maske kafası. Bunda gözlerinin bebekleri T'Challa göz bebeği. Yani T'Challa değil de bir tane göz bebeği yani. Bu kafayı kullanmayız. Bunu kullanacağız. Bunda ekstra boyun var. Bunda yok. T'Challa'yı çıkarttığımızda boynuyla beraber çıkıyor. Evet, taktık. Bu şekilde daha güzel durdu yani zaten direkt. Şimdi diğer eline de geleneksel kılıçlarını vereyim. Da bu ele bunu bu şekilde koyamıyoruz. Çünkü alt tarafı daha büyük. Çıkartılıyor mu? Çıkartılıyormuş.
Keşke Killmonger falan da olsaydı da bu kuzeni var ya. İkisini falan kavga ettirseydik. Ne? Var mıydı?
Vardı, ben sana göstereyim.
Görmedim ben.
Hayır. Vardı evet.
Görmedim ben.
Sanki ben gördüm.
Eric Killmonger da olsaydı onları savaştırırdık. Bunu koyalım. Bunları koyalım. Ellerle işimiz bitti. Yani şu anlık bitti diyelim. Böyle tutturalım dümenden. Tamam. Bu şekilde tahtın üstüne oturtacağım zaten. Keşke ayakları da olsaymış mesela. Allah. Ben bunun pozunu ayarlayayım. Taht da bu şekilde oturacak. Bu arada gözümü korkutan kadar fazla yer kaplamıyor. Gözüm çok korkmuştu kutudayken. Bu şekilde fazla yer kaplamıyor. Büyük ihtimalle hasar gelmesin diye öyle bir şey yapmışlar diye tahmin ediyorum. Plastik plastik yapmışlardı. Tamam. Böyle güzel değil mi? Şimdi Black Panther'i köşeye koyuyoruz ve Thanos'un açılımına geçiyorum. Thanos da yine giant bir figür. Ya giant figür demeyeyim de diğer figürlere göre daha büyük. Giant figür deyince şimdi bir altı ölçekte falan figürler aklınıza gelebilir. Öyle değil. Ama bir sonraki gidişimde onlardan almayı planlıyorum bu arada. Çünkü aşırı uygundu. Tabii eğer o zamana Japonya'ya falan vize gelmezse almayı planlıyorum. Guardians of Galaxy'nin de bir iki güzel figürü vardı. Sadece Raccoon ve Peter'ın olduğu vardı. O güzeldi ama o şeyine göre pahalıydı. O yüzden onları almadım. Eğer onları alsaydık bunlarla güzel bir kavga falan dönüştü, dövüştürtebilirdik ama yoktu. Yine içinden C H F Figures'un her zaman olan tanıtımları çıkıyor. Ne demiş? Sol kolunda işte şeyi takabilirsin, eldiveni demiş. Kafalarını çıkartabilirsin demiş yani yine. Hadi ya yani. Şu yok. Bu yok. Açık bir Infinity Gauntlet var. Böyle bir Infinity Gauntlet var. Yumruk Infinity Gauntlet var. Ama Finger... Aa! Normal elinde Finger Snap var. Ama normal elinde Finger Snap olması pek bir şey yok ki. Filmde falan hep hani eldivenle yapıyor. Hani anlatırken falan mı? Bu arada tüm hepsinde de tüm taşlara sahip eldivenlerde. Evet.
Güzel duruyor eldiven. Thanos'un sinirli bir kafası var. Büyük ihtimalle bunu kullanacağız. Burada düz bir kafası var. Mimiksiz. Ve figürün kendi üstünde olan sinir bozucu bir şekilde gülen bir kafası var. Bu da güzelmiş. Ama diğer figürlere göre bayağı ağır. Ellerini ne yapalım? Bu arada düz mor el olarak da şu ikisi çıkıyor. Birinde bir şeyi tutarken gibi. Hani yakasından yakalarmış gibi. Birinde düz açık el. Bir de finger snap eli var. Büyük ihtimalle finger snap kullanırız düz elini. Diğer eli de yumruk kalabilir veya bu eli de kullanabiliriz. Bu eli kullanırız. Biraz daha havalı duruyor. Kullanmayacaklarımızı köşeye kaldırdık. Kafa olarak bunu kullanmayacağım. Sinirli kafayı kullanmak istiyoruz. O yüzden bu kafayı çıkarttım. Sinirli kafayı taktım. Boyun olarak diğer figürler gibi böyle dönmüyor. Haberiniz olsun. Sadece şunu yapıyor. Hatta gövdesi dönüyor onu yaparken ama kendi dönmüyor. O da büyük ihtimalle figürün... Yok, dönüyor tamam. Boynundan dolayıydı. Boynunu biraz gıcırdatınca dönmeye başladı. Bakalım kollarına. Kolları yine güzel dönüyor. Sorunsuz. üç yüz altmış derece yana, sağa sola her yere açılıyor. Güzel. Bu kol da aynı şekilde. Beden olarak çok dönmüyor çünkü zaten normalde de büyük insanlar dönemez. Bacak olarak yani sıfır açıyor diyebilir miyiz? Diyemeyiz ama okey. Diğer kolumu da değiştireceğim demiştim zaten. Ah. Tamam. Böyle yaparken şurası böyle geliyor. Bunu zaten burada anlatmıştı galiba. Evet. Eldiven olduğu için bu hareketi yaparken şuradaki top çıkar diyor. Zaten instruction'da da yazıyor. Sorun değil. Parmağında parmak şıklatan alacaktık demiştik. Nerede o? Sana alkış yok anca finger snap falan. Çünkü bununla klip çekersin.
Evet, bu arada pozlamada da bu pozda durur. Gayet haşmetli ve güzel durmuyor mu? Keşke bu arada Thanos'un kılıçlarından biri falan olsaymış içinde. Aynen. Bu poz. Bizim pozumuz bu. İlk Thanos figürümüz de hayırlı olsun. Bu arada çoğu figür ilk figürümüzdü. Genel açılışlardaki. Natasha, Black Widow, ay ikisi de aynı zaten. Natasha, Kingo, Cyclops, Wolverine. Başka ne açtık? Thor, Jane. Hepsi tekti. Black Panther tekti. Iron Man ve şeyi açacağız. Rescue'yu açacağız. Onlar da ilk. Çoğu figür ilk figürümüz oldu. Bir tek Spider-Man olarak duplicate aldık. Onun dışında hepsi unique. Yani bizim için unique olacak. Evet, Thanos bu şekildeydi. Black Panther'ı de yanına koyalım. Gördüğünüz üzere bu şekildeydi figürler. Ben beğendim. Çok yer kaplamasına rağmen dediğim gibi inanılmaz bir yer kaplamıyor. Şeyde hatta Thanos bile daha fazla yer kaplıyor diyebiliriz Black Panther figüründe. Sadece kutusu çok büyük, o da taht zarar görmesin diye yapmışlar diye düşünüyorum. Onun dışında görünümleri çok güzel. Beğenmediğim figür yoktu genelde açılışlarda. Bir tek bazı figürlerin esnekliğini beğenmedim. Onun dışında dediğim gibi mükemmel figürler zaten, tavsiye ederim. Giderseniz alın. Fiyatları da çok uyguna geliyor. Bunlar sekiz yüz liraya falan geldi tanesi. Hatta yedi yüz elli sekiz yüz liraya falan aldık tanesini. Normalde bulamazsınız. Eğer Japonya'ya giderseniz Akihabara'da herhangi bir yerden gezin, bakın, çünkü bazı yerlerde fiyatlar oynuyor. Mesela bu bir yerde sekiz yüz lirayken diğer yerde bin iki yüz lira falan olabiliyor. Gezip şey yapın, zamanınız kısıtlı değildir zaten. Diyelim ve kapanışa geçelim. Daha fazla bu tarz içerik için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.